Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Samsun hava sıcaklıklarına göz atacağız. Öncelikle sizler için ücretsiz olarak hazırladığım bu videolara kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sıcaklık derecesiyle başlıyoruz. Canik yirmi beş derece, Düvecik yirmi beş derece, Tekkeköy yirmi altı, Hamzalı yirmi sekiz, Kahyalı yirmi sekiz, Bakacak yirmi beş, Kargılı yirmi dört, Yazılar yirmi dört, Sarıyurt yirmi beş, Akçaltı yirmi yedi, Şenyurt yirmi üç, Meyvalı yirmi beş, Alanlı yirmi altı, Aksu yirmi beş, Çakırlar yirmi beş, Korantı yirmi dört, Kovancık yirmi dört, Dereköy yirmi dört, Çalbaşı yirmi dört, Çakallı yirmi dört, Kazancı yirmi dört, Avdan yirmi beş, Yeşiltepe yirmi beş, Aşağı Avdan yirmi beş, Uzgur yirmi beş, Çivril yirmi beş. Yani genel anlamda yirmi dört, yirmi beşleri görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra bulut oranına bakıyoruz. Çivril yüzde otuz, Uzgur otuz, Balaç on, Atakum on, Canik otuz, Tekkeköy yirmi, Hamzalı on, Kahyalı on, Aşıklı on, Melik yirmi, Çarşamba otuz, Tuzaklı yirmi, Çelikalan yirmi, Mert yirmi, Çakallı yirmi, Çalbaşı kırk, Kovancık kırk, Dereköy otuz, Çivril kırk, Bayraklı elli, Ayvalı elli, Şenyurt altmış, Asmaçam elli, Başaran elli, Aksu kırk, Çakırlar yirmi, Kabadüz yüzde yirmi. Rüzgar hızına bakıyoruz. Atakum on kilometre saat, Canik on kilometre saat, Tekkeköy dokuz kilometre saat, Hamzalı dokuz kilometre saat. Şöyle yaklaşıyoruz. Dereköy altı kilometre saat, Kazancı yedi kilometre saat, Düzören sekiz, Çamalan sekiz, Aşıklı dokuz, Otluk dokuz, Çarşamba on, Melik on, Epçeli on bir, Ahubaba on iki, Akçaltı on bir, Köklük on bir, Hürriyet on üç, Ayvalı dört, Bayraklı dört, Akbelen beş, Karantı beş, Aksu sekiz, Kabadüz altı, Çakırlar dokuz, Atakum on, Balaç on, Çelikalan yedi, Mert sekiz kilometre saat. Nem oranına bakıyoruz. Canik yetmiş, Atakum yetmiş, Balaç yetmiş, Alanlı yetmiş, Meyvalı altmış, Köseli altmış, Kesilli altmış, yüzde altmış, yüzde yetmişleri görüyoruz bu alanda. Epçeli altmış, Ahubaba altmış, Ovacık altmış, gene aynı şekilde yüzde altmışları görüyoruz bu alanda da. Tuzaklı'da altmış, Düzören yetmiş, Kazancı altmış, Çakıllı altmış, Gölbaşı altmış, Kovancık altmış, Karantı altmış, yüzde altmış, yüzde yetmiş ortalama bir nem oranı var arkadaşlar. Yağışa bakıyoruz. Atakum'da sıfır, Canik tarafı sıfır. Yağış yüzde sıfırları görüyoruz. Evet arkadaşlar, Samsun hava durumu bu şekildeydi. Yepyeni içeriklerle her gün karşınızda olacağım. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.